Özel Denizli Cerrahi Hastanesi Üroloji uzmanı Profesör Doktor Ömer Levent Tuncay EGE TV'ye konuştu. Erkeklerde görülen varikoselle ilgili bilgiler verdi.
Varikosel dediğimiz şey toplar damarların genişlemiş hali. Varikosel, varikoz damarlar. İşte bu bacakta olunca bacakta derin ven trombozu ile beraber varikoz damarları olabiliyor. Ürolojiyi ilgilendiren varikosel dediğimiz hastalık ise erkeklerde görülen testislere den dönüş yapan toplar damarların genişlemesi. Genellikle sol tarafta oluyor bu. Çünkü sol tarafta gonadal ven, testisin toplar damarı böbreğin toplar damarına dik açıyla giriyor. Ana toplar damara girmiyor. Mekanizması da belli. Basınç farkından dolayı aşağıya valvler de bozuk olunca kan birikmesi oluyor testislerde, yumurtalıklarda, erkeklerde. Bu neden önemli? Evli erkeklerde eşiyle erkek hastamızın bir yıl içinde çocuk sahibi olmak istediği halde çocuk sahibi olamama durumuna ve genellikle %50 erkek faktörü bunda etkendir. Erkek infertilitesi adı altında incelemeler yapıyoruz. Bir erkeğin çocuğunun olmaması durumunu infertilite olarak ön hipotez kurarak çocuk sahibi olmamasının sebebinin erkek olduğunu gösteriyoruz. Erkeklerdeki infertilitede çocuk sahibi olamamadaki en sık sebep de varikosel. Genişleyen testis damarları, toplar damarları testiste ısı artımına ve bir takım metabolitlerle spermatogenezi, yani sperm üretiminin yavaşlamasına, hatta durmasına sebep olabiliyor. Bu ısı artışı ve bu ürünler çocuk sahibi olamayan çiftlerde tabii bize geldiği zaman varikosel tanısını koyduktan sonra tedavi kısmını planlamamız gerekiyor.
Profesör Doktor Tuncay varikosel belirtileri ve nedenlerinden de söz etti. Varikoselin çocuk sahibi olamamaya neden olduğunu belirtti.
Ayakta kalanlarda biraz daha çok hissediliyor çünkü kan gölleniyor. O valv mekanizmalarının işlemediği damarsal patolojisi olanlarda çok gözüküyor. Tabii sağ tarafta olduğu zaman da o bölgede bir kitle basıyor, belki de varikosel oluşuyor diye ayrıca karın için bir patolojiyi de araştırmamız gerekiyor. Genellikle sol tarafta o damarsal açılanma ile ilgili mekanizma açıkladığı halde sağ tarafı açıklayamıyor bu. O yüzden sağ tarafta varikosel olduğu zaman mutlaka ayrıntılı inceliyoruz.
Sebebi bilinmiyor. Damarsal anomali, işte bacakta niye varis oluyorsa burada da o şekilde bir varis oluşuyor diye açıklanıyor. Eğer sperm hücrelerinin sayısını azalttıysa ve hareketlerini yavaşlattıysa o hastanın, o başvuran erkeğin çocuk sahibi olmasına engel olacak kadar sayıyı ve hareketi yavaşlattıysa spermlerin, biz onlara ameliyat öneriyoruz.
Profesör Doktor Tuncay tanı ve tedavi yöntemlerini de anlattı, hastalara erken tanı mesajı verdi.
Varikosel ameliyatla tedavi oluyor ve faydalı bir ameliyat. Ameliyatı güzelce planladıktan sonra mikroskopik olarak ya da lupla damarların hepsini görerek, bağlayarak sağlıklarına kavuşturuyoruz. Genellikle 3-6 ay sonra ameliyat sonuçları ortaya çıkıyor ve çocuk sahibi olma oranı ciddi olarak artıyor. O zaman varikosel erkek infertilitede önemli bir sebep. Ameliyat tedavisi genellikle cerrahi. Ancak varikoseli olan her erkek ameliyat olmak zorunda olmayabilir. Sayıları normalse belki eşinde bir sorun var ve bulunamamış bir sorun. Sayı ve hareket normalse biz onlara ameliyat önermiyoruz. Mutlaka gözden kaçan bir şey vardır o evlilik hayatında. Muhtemelen de eşine bağlı bir faktör bulunamamıştır. Onu araştırıyoruz. Başarı oranı oldukça yüksek. Çünkü artık mikroskopik ve lupla yaptığımız ameliyatlarda bir kere hastaya zarar verme ihtimalimiz yok. Dolayısıyla damarları bağladıktan sonra da 3-6 ay sonra sayı ve hareketin arttığını görüyoruz. Ve yardımcı üreme yöntemlerine ihtiyaç olmadan çocuk sahibi olmalarını sağlayacak şekilde gelişme sağlayabiliyoruz. Erkek faktörü %50 etkilidir. Bu %50 etkili faktörlerin de en önemli sebebi varikoseldir. Lütfen hekiminize, üroloğunuza gidip çocuk sahibi olamıyorsanız sizin de varikoseliniz var mı diye kontrol ettiriniz. Belki de başka bir sebep olacaktır. Belki de sizin eşinizin bir sorunu vardır. Size mutlaka yardım hastaneye başvurmalarını istiyorum. Hatta tüp bebek için bile uygun olan çiftlerde varikosel ameliyatını öneriyoruz. Çünkü hiç sperm olmayan bir erkekte bile varikosel ameliyatı öneriliyor artık. Tüp bebek yöntemlerinde kaliteli sperm bulma oranı da yükseliyor varikoselde. Sperm tahlilinde sıfır spermi bile olsa varikosel ameliyatını öneriyoruz ve yapıyoruz.